Bugün yanımda Güneş'le Among Us oynayacağız yani hızlı bir şekilde günler geçiyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir saniye Nil'in sesini kısacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün NİL'le Among Us oynayacağız. Nil de var. Evet, burada.
Abone olmayı unutmayın. Bu arada
Bu arada arkadaşlar Nil'in kanalına da abone olursanız sevinirim. Kendisi bunu dememi istedim. Başlığa bırakırım. Nil bana kodu söyle.
tamam. Şimdi arkadaşlar ben oyuna giriyorum ve şimdi durduracağım.
Oyuna girmedin mi daha?
Ya durdurmadım ne?
Allah kahretsin, klavyemi sansürlemekle uğraşacağım.
Oyuna giriyorum hemen bir saniye. Bir saniye.
Bekleyin. Metrem tamam.
Tamam arkadaşlar şimdi oyun başlayınca ben yapacağım.
Evet arkadaşlar, oyun başladı gördüğünüz gibi.
Bay bay seni ben çok heyecanlıyım.
Nil'in adı şu. Normalde adı Ripsapil de onu tabletten oynuyordu.
Dur dur dur.
Şimdi bilgisayardan oynuyor.
Ya yeniyken başlanmaz ama ya.
Aa, başladı.
Başlamıyor başlamıyor merak etme.
Başlıyor Nil.
Hayır hayır bak göreceğiz.
<laughs>
<laughs> Hayır hayır bak göreceksin başlamıyor diyorum. Evet arkadaşlar. Şu an...
Oha Nil!
Oo, arkadaşlar. <laughs> Ay çok mutluyum ya. Arkadaşlar şansımıza ya. Ne kadar şanslıyız. Ay ben şimdi alışık değilim.
Bu arada arkadaşlar biliyor musunuz?
Aa.
Nil bir kere video çekmişti. Videoda bir saat boyunca <laughs> şey oynuyordu ki Among Us.
Among Us. Evet arkadaşlar bir saat ama iyi yaptım.
Nil öldürdüm birini.
Ben şu an çok alışkın olmadığım için arkadaşlar çok öldüremiyorum.
Uf, ne yapıyorum ben?
Şimdi bir yerlere gidelim. Evet. Birini öldürmem lazım.
Ya bir şey diyeceğim, çok hızlı kötü.
Evet görev yapıyormuş.
Ben bunu öldürdüm. <laughs>
<laughs> Pulu yazalım çata.
Po mu? O ne ya?
Baba. Gelmedi.
Hayır. Nil no de.
Tamam tamam. Tamam dur. Bir daha gelme video çek. 3, 2, 1.
Nil no de, beni suçluyor mal.
Heh, arkadaşlar dur ne diyeceğiz hemen arkadaşlar dur.
Nil ona oy veriyorsun. Nil ona oy veriyorsun.
Tamam çabuk çabuk. Arkadaşlar bu pembelilerden hırsımızı alamıyoruz gerçekten. Utanmadan yes diyor ya, terbiyesize bakın.
Kendisine yes diyen koca yürekli tavernifas.
<laughs> Ya nasıl ikimiz imposter olduk ya?
Evet ama bir de umarım elenmem onun yüzünden.
Bak. Ne?
Onun yüzünden umarım elenmem.
Ya salak ya, Bliss deyip Bliss deyip duruyor ya gerizekalı. Ama şimdi böyle şey ya ne oluyor? Şöyle ben no dediğim için benden de şüphelenebilir bu arada. Harbiden no
Bence de. Ya of ya, kim oy vermiyor?
Evet.
Ya Spooky Duck oy vermiyor diye başlamıyor.
Ya what be?
Arkadaşlar ben başlayınca geliyorum. Bay bay.
What ama boy.
Evet arkadaşlar, oylar açıklandı. Bana bir oy.
Evet arkadaşlar.
<gasps> Nil yaşasın, o elendi.
Yes! Ha.
Doğru ya. Bunun impostor olmasını biliyorum.
Ne oldu? Ya.
Yine kazandık ama ya. Eğlenceli.
Play game. Aa, beni attı.
Neyse geldi. Aa, beni de aldı.
Allah kahretmesin beni.
Ben
Yani bu arada ben 5 dakikaya geçecek videolar çekemem.
<gasps> Nasıl? Ya hadi Güneş ya.
Ya birleştireceğim.
R U
Evet yazdım, tamam.
J K
Tamam.
Q G.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı
Çıkmadı. Bir daha söyle.
R U Ruka'nın Ru'su.
Tamam.
J K
Tamam.
Q
Tamam.
G. Hızımız çok iyi bu arada.
Ya gelemiyorum.
Ya niye ya?
Ne bileyim ben.
Ruka'nın Ru'su diyorum. R U
Yazdım.
J.
Ruka'nın tamam Rus.
Arkadaşlar biz bunu halledince ben geri dönerim.
Evet arkadaşlar, ben de geri dönerim.
Şimdi sonunda yapabildik.
Evet arkadaşlar, geldim ben.
Oyun başlayınca yine dururum. Oyun başlayınca.
Evet, oyun başlayınca ben de geleceğim. Nil de öyle dedi de duymamış olabilirsiniz. Evet. Bye. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyor.
Evet arkadaşlar, oyun başlıyor. Evet. Dua et Güneş için olalım.
Evet. Ettim ben.
Ya sen bilgisayarı görebilirsin. Dur.
Göremiyorum ki.
Görürsün. Sen var ya sen ne hain.
Siyah ekran kaldı.
Ay siyah ekran. Arkadaşlar böyle oluyor ya.
Arkadaşlar biz oyundan geri yapıp geliyoruz.
Aynen arkadaşlar oyundan.
Arkadaşlar olan şey görüyor musunuz? Siyah ekranda çıktık ve 119 dakika verdi. Ne yapacağız?
Ben vallahi çekeceğim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum oldu.
Oo, arkadaşlar ne yapacağım ben?
Oyun Güneş'e 19 dakika mı ne vermiş?
Hay ne 19? 119 dakika.
Ne? 119 dakika. İmposter oldum. Evet, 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 evet.
Ya oo.
Sen ne yapıyorsun?
Neyse o sırada birazcık karakter yapayım.
Evet arkadaşlar.
Burayı hızlandırırım ben.
Ya bu nedir be? Bu nedir be? Kırmızıya verelim. Hemen.
Karakter yapmayacağım, o yüzden hızlandırmadım.
Hemen kırmızı. Hemen, hemen.
Bu ne yani? Ha.
Kırmızı terbiyesiz ya.
Çıplak sandım.
Terbiyesiz ya. Vay diyor ya. Bu da ayrı bir terbiyesiz.
Evet neyse arkadaşlar. Videoyu da bu kadar kısa da bitirmek istemiyorum.
Güneş bence bu videoyu hiç yükleme o zaman.
Yok yok, yükleyeceğim. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu sonra başka bir zaman devam ettiririm. Sonra da birleştiririm.
Arkadaşlar ve gelen.
Bay bay şimdilik.
Evet arkadaşlar, aradan bir gün geçti ve videonun devamını yapıyoruz. O zaman biz bir odaya girince geliyorum. Bay bay. Başlat. Evet arkadaşlar, biz Nil'le aynı odaya geldik. Hatırlamıyorsanız Nil Ornatedot.
Evet arkadaşlar, şu an Güneş'le aynı odada ve beraberiz.
Ben de Blishfire. Evet, Nil de video çekiyor.
Çok güzel bir şekilde. Bu arada kızımız acayip iyi.
Neyse arkadaşlar, biz başlayınca geliyoruz.
Mısır kişine Ornata dost ben yani anlamadım. Bu çok başlıyor. Çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, başlıyor. Aa, oyun sesini kısmayı unutmuşum.
Evet. Oyun sesini kapıyorum.
Size ekran kalmaz umarım.
Az önce küçük bir internet sorunu halledeceğim.
Umarım size ekran kalmaz. Kalmadı galiba.
Güneşle bakışmaca. Gerçek hayatta. Arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum ki eğer ikimizden biri imposter olursa en mantıklısı ilk önce birimizden birini öldürmek bence.
Evet, görev yapacağım. Tabii ki yani ne yapabilirim?
Sebebini de söyleyeyim.
Bence de, çünkü
Çünkü yanınızda oynadığınız arkadaşınız suç atmasın.
yoksa ne? <gasps> Oha, şarjdan çıkmış.
Yani güvenilir biri değilse arkadaşınız.
Bilmiyordum. Neyse boş ver, var şarj. Aslında Nil'i aradığım yerden var.
Evet.
Bu tabletimi yani şarj aletini bulamadığım için takmıyorum.
Bu arada benim öyle bir mesleğim var.
Yoksa ben şarja 60 olduysa <gasps>
Bu arada arkadaşlar biz bugün okuldaydık ama okulda vlog çekemedik.
takarım.
Ama PKX'de videom yükleniyor şu anda.
Arkadaşlar Nil boş konuşuyor.
Hatta şurada görünmüş olması lazım.
Evet.
Yükleniyor. Orada
Ben kime vereceğim sen Nil?
ne? Ben bilmiyorum ya. Skipot ya da yok, beni suçlayayım daha iyi.
Ben kahverengiye vereceğim.
Tofu Ezgi'ye veriyoruz.
Aa, evet onu.
Herkes onu söylemiş. Demek ki biri görmüş onu. Nerede nerede? Tofu Ezgi.
Aslında o report etti diye onu diyorlar büyük ihtimalle.
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar vlog çekemedim ama PKX'de şu anda yüklenmek istiyorum bu arada.
Arkadaşlar bir süre bitince geliyorum. Bitti, boyalandı. Ne?
Senden şüpheleniyorum.
Yo. <gasps> Impostermış gerçekten.
Senden şüphelendim. Hem de çok çok şüpheli, çok şüpheli davranıyorsun.
Benden şüphelendiysen senin yanında gezmemeliyim.
Arkadaşlar siz ne diyorsunuz? Ben Güneş derim yani. Ama emin değilim tabii.
Ben de Nil derim.
Yani bilemiyorum.
Mani. Görev yapıyor.
Bu arada arkadaşlar okulda bir tane shorts çektim.
Ya gitsene artık.
Pardon, orası okul değildi ya. Milli Park'ta.
<laughs> Ay tablet tükürüklendi.
Durdurdum Güneş ya.
Arkadaşlar bugün ne oldu biliyor musunuz? Şimdi biz Nil'le dışarı gitmiştik.
Evet.
Dışarıda Nil bizi
The is here.
Nil kendi arabasıyla bizi bırakmıştı ve Nil ne yapmıştı biliyor musunuz? Şimdi şey demişti. Yarınki manifest konserine acaba gizlice kaçak girsem mi konser? Ben de ağzımda su varken gülmüştüm. Sonra her yere su gelmiştim.
Arkadaşlar dur ben de anlatayım Güneş duymadıysan. Ben bugün
Ben kendi kanalım için anlatıyordum ama olsun.
Güneş'le Milli Park'tan çıktığımız zaman Güneş'i kendi evine bırakıyordum. Kendi evine bırakırken böyle suyla oynuyorduk falan. Neyse sonra Güneş su içerken dedim ki yarınki manifest konserine acaba gizlice aradan mı sızsam falan dedim.
Nil sarıyı suçlamışlar.
Sonra Güneş ağzındaki şey tükürdü, çok güldü.
Nil sarıyı suçlamışlar, ona oy ver.
Sarı, tamam.
Ya heh. Tamam arkadaşlar, bu süre bitince geliyorum.
Durdurdum ben.
Arkadaşlar sarı elendi.
Evet arkadaşlar elendi şu an, eleniyor. Hop, değilmiş.
Ben bu arada chatte onu suçladılar diyor ona.
Güneşten şüphelendim. Şu an bütün hislerim Güneş'in olduğunu söylüyor.
Benim de bütün hislerim Nil'in olduğunu söylüyor.
Ya Güneş bana suç attığına göre... Ya arkadaşlar Güneş'e vereceğim şimdi.
Tuşa mı basacağım?
Yok, bir şey olmayacak. Ama senden şüphelenmiyorum.
İyi olmadığımı görünce pişmanlar içinde ağlarsın.
Gerçekten. Ağlamam ama yine de üzülürüm. Ama Güneş ben ne yapayım ya, sana oy vereceğim çünkü senden şüpheleniyorum. Nedenini bilmiyorum ama hani şüphelendirici bir hareket de yapmadım aslında.
Ama değilim.
Ben durdurdum.
Niye?
Biri ölmüş. Yarım böldüler. Ben sana oy vereceğim ama çete yazmayacağım çünkü suçsuz yere ölmeni istemem. Ama bence sen impostersin ya. Öyle hissettim. Senin videonda göreceğiz bakalım.
Ya da gerçekten eğlenirsem göreceğim.
Evet. Güneş'e veriyoruz arkadaşlar çünkü öyle hissediyorum. Güneş bir de iyi imposter olur. Yani çok iyi insan öldürmeyi beceriyor gayet. Onun için Güneş'ten bayağı şüphelendim.
Evet arkadaşlar, şimdi biz yeni odaya geçtik. Az önceki tur bitti. Zaten sonra başka bir şey olmadı. Ben videoyu durdurduktan sonra. İşte böyle. Evet, şimdi yeni tura başlıyoruz.
Evet, şimdi yeni tura başlıyoruz arkadaşlar.
Bu arada az önce Nil elendi.
Full enerji bir şekilde başladım.
Ya bu. Neyse. Evet, görev haritamıza bakıyoruz ve navigation'a gidiyoruz.
Ben de görevi haritama bakıyorum şu an.
Evet arkadaşlar, navigation'a geldik. Görev de bana çok kolay geliyor.
Bu görevi acaba... Bu görevi yapıyorum ben. Ben bir görev bitirdim.
Ben durdurdum.
Niye?
Sen görev uzun sürüyor da.
Hangi görev?
Başladım. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde ilerliyor oyunumuz. Bir şey diyeyim mi? Şu siyahtan şüphelendim vallahi, ne yalan söyleyeyim, şüphe. Dın dın şüpheli. Dın dın.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum hemen.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar geldim.
ya yine şey yapıyor.
Orada birini öldürdüm. Ne? Vallahi.
Sana suç attı az önce. It wasn't me diyor, terbiyesiz. Ay.
Kim diyor, ben de ona oy vereceğim.
Siyah siyah siyaha ver.
Tam zaten sen siyahtan şüphelenmiştin değil mi?
Aynen. Çünkü Güneş, ben 3 kişiydik. Orada bekliyordu kapının önünde. Zaten herkes ondan şüphelenmiş.
<laughs>
Bakıyoruz. Buraya zor ses koymak lazım da.
Yo.
İşte. Bilgisayardan oynadığım için koyamadım arkadaşlar. Ya bilgisayardan daha doğrusu CapCut'a yapmış.
Ben koyayım mı? Ne ben koyayım mı derken?
Biri ölmüş ama gitmeye uğraşmayacağım çünkü birinin hemen gidip şey yapacağını biliyorum.
Yaptım.
Reportlayacağım. Bence kime versek? M1 yok. Good demiş ona. O zaman kime verelim? Predekey. Ne diyorlar?
Arsa buluş bile ne demek?
No, no.
Ne demek istiyor?
Siyah. Seni söylüyorum. O zaman biz verelim hemen.
Evet.
Ya. Sen impostersın yoksa. Sen impostersın. Değil mi?
Yo.
Bir de sesi çıkmıyor. Kesin Güneş imposter.
Çünkü bana dediğini anlamadım.
Sen impostersın.
Yine bu eğleniyor. Yes. <laughs> Niye aynaya bakıyor?
Kendime bakıyorum.
Ya attı beni.
Evet. Evet arkadaşlar, tekrar doğduğunda şey yapacağız.
Arkadaşlar biz bu odaya gelince geleceğiz. Bye bye.
Ve
<laughs>
en az 1000 abone olmalısınız.
Nil ne diyor?
Yes, çok güzel bir görevim oldu. Pardon, görev değil, meslek.
Aa, ben de kalp atışlarına bakabiliyorum.
Science Sen o zaman.
O scientist mı?
Scientist sen misin? Ya şu videoyu siliyorum ya.
Ben silmiyorum.
Tamam.
Eğlenmişler.
Ya sildim be. Ya da ay kıyamıyorum şimdi.
Kim?
Siliyorum.
Sil.
Siliyorum.
Silme.
Ya biraz video silesim yok.
Bu arada attım kim olduğunu. Arkadaşlar bu arada ben söylemeyi unuttum, bu son turumuz.
Bay bay. Arkadaşlar bay bay o zaman. Hepinizi çok seviyorum. Çok canım sıkıldı ve gözlerim kapanıyor.
Uykum geldi.
Yok yani yatsam uyuyamam ama yoruldum galiba. Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar bu son turumuz. Sonra video bitireceğim. Ay tek kaldım.
Videoya devam mı ediyorsun?
Evet, son turu bitireceğim. Ya da bitirmeyeyim arkadaşlar. Video bu kadar olsun. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.